Arte merhaba. Nasılsın?
Bir.
Bugün ne yapıyoruz?
Şöyle.
Kumbaranı kırıyoruz. Kaç yaşındasın? Arte üç yaşından beri para biriktiriyor. üç yaşında, bir yaşından beri para biriktiriyor. Ne kadar ağır olmuş bak bakayım.
Bak ben başarılı.
Bayağı ağır. iki, iki yıldır her bulduğu bozuk parayı ve harçlıklarını bu kumbaranın içerisine atıyor. Evet, bakalım iki yılda Arte ne biriktirmiş. Ne alacaksın peki bu para?
Bir babacı.
Jeep ne? Akülü araba mı alacaksın? Sen uzun zamandır akülü araba istiyorsun. Ama kumbaranın dolmasını bekliyordun değil mi?
Evet.
Sen birikim yapmayı seviyor musun?
Hadi böyle.
Her bulduğun parayı buna atıyorsun. Bakalım. Şuradan da kıracağız. Ben de merak ediyorum acaba kumbarası ağır, bayağı bir bozuk para var. Tabii kağıt para da var. Dedesinin vermiş olduğu harçlıkları, halasının, teyzesinin vermiş olduğu harçlıklar da var. Bakalım. Dur. Elimizi kesmeyek yavaş yavaş. Böyle para biriktirirsek her istediğimizi alabiliriz değil mi?
Tadım anne var.
Hı hı.
Çünkü onlar da mi?
Bakalım. Şunun, şunun içerisine dökelim mi? Dağılmasın anneciğim.
Evet.
Bir, iki, üç. Evet. Arte'nin kumbarası. <laughs> Kaçtı be Arte? Arte bayağı bir bozuk para biriktirmişsin.
Bir sürü değil mi?
Bir sürü para biriktirmişsin. Bu kimin kumbarası?
Evet. Tınanın.
Tuna. Tuna daha bir yaşında. Senin yaşına geldiğinde Tuna da bunu dolduracak. Kendisine istediğini alacak.
Baktım düşüyor.
Evet, şimdi dizelim.
Ben bir sürü
Önce kağıt paraları böyle tutuyoruz. Arteciğim yardım et bana. Böyle tuzak kağıt paraları. Sayacağız bakalım ne kadar parası var Arte'nin.
Dedi.
Acaba akülü jip almaya parası yetecek mi? Sence yetecek mi para?
Dedi.
Ha? Hadi sen kağıtları düzelt. Bayağı bozuk para var. Ben de birlikleri düzeltmeye başlayayım.
Bak.
Bastırma. Hadi abinden harçlık al, kendi kumbaranı at. Harçlık vereceğim mi kardeşine de bir şey alacağız değil mi? Böyle küçük bir oyuncak alırız hediye.
Büyük, büyüklük, bir büyüklük abimden.
Ona da mı büyük jip alacağız? Bence bir tane büyük jip alalım. İkiniz binebilirsiniz. Sen kardeşini sürebilirsin. İki sürebileceğini düşünüyorum.
Evet. Bak oldu. Bak Ne buldum?
Neymiş o? Bak, bunu da mı atmışsın ya? Allah bilir ne zaman atmışsın bunu. Tuna sen de çaktırmadan kumbaranı dolduruyorsun bakıyorum ha. Abinin parasıyla. Hile yapmak yok.
Evet.
Kendi harçlıklarınla dolduracaksın Tunacığım. Bak abin bonkör. Hemen doldurmana izin veriyor. Bunlar da doldur. Siz de çocuklar evinizde bir kumbara bulun. Her bulduğunuz bozuk parayı içerisine koyun. Zaman gelecek, bu kadar para biriktiğinde kumbaranızı kırarsınız. Ondan sonra istediğiniz oyuncağı, istediğiniz kitabı, ne istiyorsanız gidip kendi paranızla alırsınız. Birikim önemli, tasarruf önemli. Değil mi Arteciğim?
Değil mi babacığım? Biriktirmek güzel bir şey değil mi? Bak biriktirdiğinde ne kadar para oldu? Bir sürü oldu. Bakar mısınız? Bence bu kadar beklemiyordum. Ben evde ne kadar bozuk para bulmuşsan.
Evet Arteciğim, paralarını dizdik. Acaba yetecek mi? Sayalım mı? He? Şimdi önce kağıt paralardan başlayalım.
Evet.
Bir tane yüz euro bulmuş atmış. Muhtemelen amcalarından biri vermiş. iki yüz lira. O dökülüyor. iki, üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz kırk, üç yüz elli, üç yüz altmış, üç yüz yetmiş, üç yüz seksen, üç yüz doksan, dört yüz, dört yüz on, dört yüz yirmi, dört yüz yirmi lira burada var. Bozuk paralardan bir, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, iki yüz doksan, üç yüz. Bu bozuklukları üç yüzün üstünü kardeşine verelim mi? Burada yirmi otuz lira var. Onun kumbarasını harçlık olarak sen ver. Bunları, bunları, kağıtlar senin. Bir de şuradaki küçük bunları da senin kardeşine harçlığın olsun mu? Heh, onları sen içine at. Tamam mı? üç yüz lira bozuk var.
Ben buraya, buraya atmayayım.
Yok, bunlarla gidip sana bir şeyler alacağız.
Evet.
Sen bunları kardeşine harçlık olarak vereceksin.
Evet.
Tamam mı?
Ben bir, bitirip buna sonra geleceğim.
Tamam.
Ben
Evet, iki yıldır Arte para biriktiriyor. Şimdi oyuncakçıya gideceğiz. Bakalım istediği akülü arabayı alabilecek miyiz? Bence alırız. Çünkü Bayağı bir biriktirmiş. Ben de şaşırdım. Herkes para biriktirsin değil mi? Tüm çocuklar. Arte. Tüm çocuklar biriktirsin mi para? Para biriktirince istedikleri şeyleri alabilirler değil mi oğlum? Haydi o zaman orayı hızlıca yardım edeyim ben sana. Hızlı hızlı bitirelim.
Bakayım bir yanına.
Bir binsin bakayım Tuna'da. Otur Tuna.
Hı hı. Otur Tunacığım. Hadi.
Kızı başlıyor.
Gaza basıyoruz, evet.
Bakayım. Tuna güzel mi?
Bizi kaçırma.
Garantisi vesaire.
İki yıl elektronik aksam, altı ayda akü garantisi var.
Elektronik aksam iki yıl altı ay. Kaporta showroom'daki nerede herhalde? Şey yok.
Evet, yok. Oraya zaten getiriyoruz, kuruyoruz, veriyoruz.
Arte beğendin mi? Safari arabanı.
Üstünün şarj durumunu nereden öğreniyoruz?
Arkadaş
Şarj durumunu nerede öğreniyoruz? Bu mu? on iki nokta yedi mi?
Evet. Ee, yok, Halil Bey, bunu tam şeyini bir anlatır mısınız?
Tamam olur. Arte düzgün kullanacaksın, tamam mı çocuğum? Arte beğendin mi oğlum? Beğendin mi? Öne gidiyorsun şimdi. Nasıl gidiyorduk öne? Evet. He, oturarak süreceksin. Evet, Arte bugün kumbarasını kırdı. İçinde biriktirdiği paralarla kendisine bir tane jip aldı. Kardeşine de küçük bir at aldı. Atlı karınca. Beğendin mi oğlum? Siz de çocuklar evinizde bir kumbara bulun. Kumbaranız yoksa babanıza söyleyin, hemen ayakkabı kutusundan bir kumbara yapsın. Bütün bozuk paraları, harçlıklarınızı kumbarada biriktirin. Bir süre sonra o paralar birikecek, birikecek, birikecek. Sonra kumbaranızı kırdığınızda istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Arteciğim bay bay yap arkadaşlara. Burada. Bay bay arkadaşlar.